Memleketin yarısının hikayesi şöyle. Bak hikaye anlatıyorum şimdi. Şöyle inanıyoruz. Lozan'da bir madde var. Biz kendi madenlerimizi çıkartamıyoruz. Buna inanan büyük bir kesim var. Doğru mu? Var. Lozan'da bir madde koymuşlar, biz madenlerimizi çıkartamıyoruz. Peki. Sonra çıkartılabilecek olanları da gelenler üstüne beton dökmüşler gitmişler. Tamam, buna da kabul. Bunu da anladım. Ondan sonra devrim arabası gibi bir araba var. Bu araba yapılmış. Sonra Cumhurbaşkanı kızmış. Benzin koymadılar diye araba yapmaktan vazgeçmiş. Buna da inanıyoruz. Buna da tamam. Ondan sonra anlatılan hikayeden bir tanesi, bizde şeyler varmış. Biz uçak yapıyormuşuz. Sonra Amerikalılar gelmişler, demişler ki siz uçak almayın, biz size uçak verelim demiş. Ve biz bütün uçaklarımızın üzerine ne yapmışız? Toprak dökmüşüz. Buna da tamam. Anlatılıyor hikaye böyle. Peki ben bir şey soracağım size. Arkadaşlar bu, bu anlattıklarınız hangi ülkede yaşanmış? Geleceğim. Nerede yaşanmış? Şimdi bunu söyleyince tabii bin dokuz yüz altmıştaki, bin dokuz yüz kırktaki, bin dokuz yüz ellideki abilerimize kızmak, babalarımıza, dedelerimize kızmak çok kolay. Dedim ki hiç kızmayın. Sizin tam gözünüzün önünde şimdi aynısı yaşanıyor. Adamın bir tanesi Nuri Killigil gibi bir uçak yapıyor. Ve uçak yapanı bu devirde gömüyoruz. Canlı canlı gömüyoruz. Her gün eğer güçleri olsa çiğ çiğ yiyecekler adamı. Adamlar devrim arabalarını yaptıkları gibi, başına yaptıkları gibi TOGG'un da başına aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Peki ben o zaman şöyle sorayım. Ne farkımız var? Ne ders çıkartmışız? Hadi onlara kızdık. bin dokuz yüz kırktaki abilerimize kızdık. bin dokuz yüz elliye de kızdık. bin dokuz yüz altmışa da kızdık. Şimdi iki bin yirmide gözümüzün önünde olduğunda biz ne yapıyoruz? Aynı sessizlik değil mi? Aynı sessizlik. Garip bir sessizlik içerisindeyiz. Gerçekten garip bir sessizlik içindeyiz. Hep geçmişimize kızıyoruz. Hep geçmişimizdeki abilerimize, ya nasıl olur ya? Nasıl olur Nuri Killigil'in yaptığı uçağı almazlar da Amerikalıların uçağını alırlar. Ya sana söyleyeyim, Türkiye'deki F otuz beş lobisi var ya, o dönemin lobisinden daha kuvvetli Türkiye'de. TOGG'a karşı yapılan muhalefet devrim arabalarına yapılandan daha büyük, ben size söyleyeyim.
Paçamızdan bir yakalasalar var ya, şuradan hepimizi asacaklar şuraya. Ben size söyleyeyim. İbreti alem olsun diye asacaklar. Eminim. Çünkü adamların kavgasının bir tek amacı var. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde P K K ister FETÖ'cüsü ister D H K P'cisi isterseniz Ermenisi, yani Ermenistan'ı bu ülkeden bir tek toprağı ne zaman alabilirler biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkıldığında alabilirler. Başka hiçbir alma şansları yok. Bir tek şansları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkılacak. Başka hiçbir şansları yok. Bütün davaları da bu ülkeyi yıkmak üzerine kurgulu. Başka hiçbir şeyleri yok. Yapamazlar arkadaşlar. P K K'sıydı, osu, busu hepsi birleşsin. Bu ülkeden bir karış toprak alamazlar. Bir şansları var. Bu devlet yıkılacak. Ya batacak, ya iç isyan çıkacak, ya birbirimize düşeceğiz. Bütün kavga bunun üzerine. Ben o yüzden Selçuk Bayraktar'ın babasını çok seviyordum. Adam inadına SİHA yaptı. Gözlerine soka soka yaptı. Biz de inadına bu ülkeyi daha ileri götüreceğiz. İnadına. Onlar yapmayın diyecekler, yapacağız. Uçmayın diyecekler, uçuracağız. Yapmayın diyecekler, yapacağız. P K K'yı bitirmeyecekler, bitireceğiz. Bu ülkeye laf sokana laf sokmaya devam edeceğiz. Biz onları rahatsız etmeye devam edeceğiz. Onlar beni rahatsız etmeyecek, ben rahatsız edeceğim. Benim söylediğim onlara batacak, onun söylediği bana batmayacak. Kadınların isimleri de böyle Orta Asya'da isimler. Bir an kendimi şey hissettim. Böyle ben dedim herhalde gibi. Sorular soruyorum mesela, böyle tarihi sorular soruyorum. Öyle mi geldi? Sen şey mi diyorsun? Alem ben buradayım, beni merak etmeyin mi diyorsun? Hayır.